Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yüzde bir ihtimal bir şansımız var. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Nedir bu yüzde bir ihtimal? Elimde gördüğünüz bir S S D kartı var. Yani S S D'nin iç kısmı. Bunu merak eden arkadaşlarımız çok oluyor. S S D'ler bu şekilde P C B kart üzerine iki tarafına da bu çiplerden döşüyorlar ve S S D yapıyorlar. Burada dört, burada dört de burada sekiz. sekiz tane de boş yer var aslında. Yerlerini boş bırakmışlar. Her neyse yüz yirmi gigabaytlık bir S S D. Bunun arızası kısa devre muhtemelen. Şöyle takıyoruz arayüzüne. Takar takmaz şöyle sesini dinleteyim mikrofondan. Bu şekilde enteresan bir ses yapıyor. Yani bu tarz kartların ses çıkarmasını pek rastladığım bir şey değil. İki adet çip var burada. Bu hafıza çiplerinin ikisinde patladığını görüyorum. Hemen şuralardan delinmiş zaten. Hafif böyle bir kimyasal bir sıvı dışarıya çıkmış. Şöyle bir yakından da görelim. Buradaki iki çip de delinmiş. Çiplerimizi besleyen şuradaki S M D kondansatörlerin aşırı derecede ısındığını görüyoruz. Çıkaralım. Fazla uğraşmayalım bununla. Bunu nasıl sökeceğiz? Sıcak hava tabancası kullanacağız burada. Biraz flux uygulayacağız bu kısımlara. Cızırtı vardı ya, o cızırtı gitti çipleri söktüğümüz için. Ses bu çiplerden geliyordu. Şuraya voltaj gelmiyordu. Kısa devre oluyordu ve ısınıyordu. Isınma ortadan kalktı. Çalışmadı arkadaşlar maalesef. Bu durumda demek ki çipler kısa devre olduktan sonra şuradaki işlemciyi de kontrolcüyü de bozmuş olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Yani buralara gelmesi gereken voltaj gelmeye başladı. Gelmiyordu baştan. Hiç yoktu. Hemen hemen bütün voltajlar gelmeye başladı. Ve böylelikle faydalı olduğuna inanmadığım, belki de faydalı olmuştur. Tam da bilmiyorum arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa devreli çipler çıkardık. O cızırtı gitti ortadan. Kısa devre de ortadan kalktı. Bütün gelmesi gereken voltajlar da gelmeye başladı ama S S D'miz çalışmadı. Büyük bir ihtimalle şurada kontrolcü işlemci var. Bu kısa devreden dolayı bu da zarar görmüş olabilir. Ben öyle tahmin ediyorum. Neyse, en azından bir şey denemiş olduk. Bu da bir bizim için tecrübe olmuş oldu. En azından bir kart üzerinden çip nasıl sökülür onu gördük. Söktükten sonra ne oluyor onu görmüş olduk. Bu da bize yeter mi? yüzde elli yeter, yüzde elli yetmez diyelim. Videoyu kapatalım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere.
Eyvallah arkadaşlar. Ne yapacağız bunu? Videolarda kullanırız ya. Bazen soruyorsunuz ya Necdet abi S S D nedir ne değildir. Aha da bu deriz, gösteririz. Yapacak bir şey yok.